Kalk yoksullukla ilgili konuş kardeşim, bak kalk. Kalk, yoksul Müslümanlar dünyada cehennemi yaşıyorlar. Bak cayır cayır. Görüyor musun? Kalk onunla ilgili konuş. Kalk, yoksul Müslümanlar sabahları işe gidemiyorlar. Bak evlerinde ekmek azaldı. Halk, halk ekmek kuyruklarında bekliyor. Niye susuyorsunuz? Konuşsanıza.
İsmail Saymaz ama biz sayalım. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin şeref başkanı olduğu HAYDER son altı ayda neler yapmış bir bakalım. Hatay'da iç tefrişatıyla birlikte beş yüz yetmiş bir konteyner kurulumu gerçekleştirdik. Kahramanmaraş Afşin'de, Hatay Kırıkhan Devlet Hastanesi önünde ve birçok noktada beş yüz bin kişilik sıcak yemek üretimi yaptık. Ramazan ayında otuz gün boyunca Hassa ve Kırıkhan'da yüz elli bin kişilik iftarlık ve sahurluk yemek dağıttık. Ümmet coğrafyasındaysa beş ülkede her gün üç bin sekiz yüz elli kişilik olmak üzere toplamda yüz on beş bin beş yüz kişilik Yesevi sofrası kurduk. iki yüz deprem çadırı, iki yüz soba ve sekiz yüz yatak kurulumu yaptık. Kahramanmaraş, Adıyaman, Şanlıurfa ve Hatay'da altı bin altı yüz yedi adet kumanya dağıttık. yüz bin adet hijyen malzemesi dağıttık. on bir bin yüz otuz bir adet bay bayan giyim malzemesi dağıttık. otuz bin adet Kur'an-ı Kerim, Yasin-i Şerif ve Veda Hutbesi dağıttık. Deprem bölgesinde yirmi adet jeneratör kurulumu gerçekleştirdik. Genel merkezimizde ve sahada altmış kişilik ekibimizi görevlendirdik. Son altı ayda deprem bölgesinde ve yurt dışında beş milyon üç yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi sekiz lira tutarında zekat ve fitre dağıttık. İstanbul, Bursa ve Ankara'da her ay bin beş yüz ihtiyaç sahibi aileye kumanya, alışveriş kartı, kahvaltılık ve üç kilogram et dağıtıyor, nakdi ve ayni yardımlarda bulunuyoruz. Son altı ayda Türkiye'de beş bin dört yüz burs verdik. Son altı ayda Türkiye, Suriye, İdlib ve Filistin Kudüs'te altı bin beş yüz yetmiş altı yetim yardımı yaptık. Son altı ayda Yesevi Aşevi'nde dokuz yüz bin kişilik sıcak yemek üreterek ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Son altı ayda Afrika'da on yedisi el pompalı, yirmi biri artezyen olmak üzere toplam otuz sekiz su kuyusu açtık. Kurban Bayramı'nda Türkiye ile birlikte on üç ülkede otuz beş bin on iki hisse kurban keserek etlerini depremzedelere, ihtiyaç sahibi ailelere ve ümmet coğrafyasındaki mazlum ve mağdurlara olmak üzere yaklaşık iki milyon kişiye ulaştırdık. Asrın felaketinin yaşandığı altı Şubat'tan bugüne kadar yurt içinde doksan milyon altı yüz üç bin üç yüz altmış dört lira ve yurt dışında yetmiş beş milyon dokuz yüz kırk dokuz bin altı yüz otuz beş lira olmak üzere toplam yüz altmış altı milyon beş yüz elli iki bin lira insani yardımda bulunduk. Devletimizin emrinde, milletimizin hizmetinde canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Kamuoyuna arz ederiz.